Arkadaşlar selam. Yeni bir sunucunun en önemli haritalarından biri Yıldırım Dağları'ndayız. Yıldırım Dağları diğer adıyla Kutsama Dağları. Bu oyunun en fazla kutsama kağıdı atan maplerinden biridir. Burası yeni bir sunucuya başladığınızda sizin için ciddi anlamda ideal. E, çünkü şimdi sürgünden çıktığınız anda şimşekli efsunlarınızla burada çok rahat farm yapabiliyorsunuz. Gelelim hemen haritamızın ilk metin bölgesine. Bu sağ bölgemizde metin görebiliriz. Genelde burada çıktığını görmüyorum ben ama burası da çıkabileceği spawn noktalarından biri. Burada çıkmamış. Hemen ilerimizde ben genelde bu haritaya başladığımızda boss'la başlıyorum. Burada bir adet boss'umuz var. Hızlı bir şekilde ona gidelim. Burada boss'umuza kendisine ait özel bir bölge verilmiş. Zalim Kızıl Reis. Az önceki yarı insanlı boss'umuzun artık e, şimşekli hali. Bu arada adı da değişmiş galiba. Yok, değişmemiş. Burada Zalim Kızıl Reis'imiz. Şu an üzerimde hiç şimşek olmadığı için biraz vuruyor ama ortalaması bir şimşek efsunuyla bunu rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Ben bunu kesemeyeceğim. O yüzden buradan hızlı bir şekilde çıkıyorum. Ufak bir zaten sürgünden çıktığınız anda bu boss'u rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Yani bu konuda herhangi bir endişeniz olmasın. Ben buradan hızlı bir şekilde ilerleyeyim. Çünkü şimşekli bir e, itemim yok üstümde. O yüzden bu map'te genelde göstermekle kalabilirim. Hemen ilerlediğimizde ise e, solumuzda şu kısımda bir adet metnimiz olması gerekiyor. Tabii öldüğümüz için hareket hızımızı kaybettik. Şöyle hareket hızı boss'umuzu, potumuzu tekrar basalım. İlerleyelim. Eğer bu solda bu topraklı metnimizi bulamazsak ki bazen şu yukarı kayabiliyor. Sağ alt kısmı kontrol etmenizi öneririm. Şöyle sağ altımızda da olabilir. Bu metin birazcık daha diğer metine göre geniş alanda. Alan olarak şu ana kadar metni bulmamız gerekiyordu ama. Biri kesmiş olabilir. Şu bölgenin içinde olması gerekiyor bu metin. Derken bir adet zaten metnimiz burada kesilmiş. Bir arkadaşımız metni burada kesmiş. İçeri girdiğimizde ise bir adet metin, bir adet boss oluyor. Hemen gelelim şu adacığa. Bu adacıkta bir adet toprak, bu arada topraklı metni burada görebilirsiniz. Hemen şu bölgede gargoyle'umuz var. Kendisi genelde sevmediğim boss. Gargoyle burada mı? Yok. Eğer gargoyle burada değilse aşağıdaki bölgede de takılabiliyor. Biraz gezmeyi e, seven ve komik yürüyen boss kendisi. Ama bu bölgede olmadığı için şu havuzun etrafında kesinlikle gargoyle görürsünüz ama zaten metni kesildiği için boss da kesmiş arkadaşımız büyük ihtimalle. Buradan çıktığınızda bir adet topraklı metin daha görebilirsiniz. Son topraklı metin e, giriş kısmından itibaren birazdan şimşekli bölgeye geçeceğiz. Şuraya bakalım. Belki buraya kaymıştır. Evet, gargoyle'umuz buraya kadar kaymış. Genelde ben bu dışarı kaydığını görmüyorum bu gargoyle'un. Ama gargoyle'umuz burada. Gargoyle'a karşı, topraklara karşı direnç getirmeniz yeterli.
Bir kesmeyi deneyelim hatta. Şöyle bir envanterim birazcık doluymuş. O yüzden binekten inemiyorum. Hızlı bir şekilde şöyle tazeleyelim. Skill'lerimizi Gargoyle'a gidelim. Gargoyle yürüyüşünü pek sevmediğim boss, çok böyle sinir bozucu bir şekilde zıplaya zıplaya yürüyor. Kesebilir miyim? Kesebilirim diye düşünüyorum. Bir hızlı bir şekilde deneyelim. Yok, hasarı çok fazla. Yani toprak direnci olmasına rağmen hasarı çok fazla. Gargoyle birazcık daha beklediğimden daha fazla vuruyormuş ama hasarı ne kadar fazla olursa olsun fazla hasar yiyen bosslardan eğer canını indirdiğinde çok fazla skill atmazsa, yani düz vuruş yaparsa bu bölgede kesebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle çift dönmezse, şu an bir daha dönmez, düz vurursa kestik. Evet, kestik boss'umuzu. Şöyle bundan da karanlığın sandığını alabilirsiniz. Bu boss artı yedi bir şey atmıyor diye hatırlıyorum. Ama emin değilim. Ona bir göz atarsanız çok sevinirim. Ya da ben wiki'den bulup yandan yazarım bunu size bilgi olarak. Hemen sol alt kısmına ekleyeceğim bunu. Geldik haritamızın en güzel bölgesi Şimşekli bölgesi. Sürgünden çıkan bir oyuncunun en seveceği bölge diyebiliriz. Önümüzde hemen bir adet metin oluyor. Sol kısım, sol kısımda ise zaten metni burada kesmişler. Bir adet metnimiz oluyor. Burada Polymorgus'umuz var. Polymorgus diğerine, e, Polymorgus'a karşı orklara karşı güçlü işliyor. Şimşek direnci ve şimşek gücü lazım. Yani ufak bir şimşekle kesebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunu kesti kesemeyeceğimden emin olduğum için Zalim Kral Reis neredeyse buna e, güç olarak yakın güçlerde onu kesemediysem bunu da kesemeyeceğimden eminim. Çünkü üzerimde hiç şimşek yok, şimşek yok. Buraya geldiğimizde ise sağ kısmında bir Arges bulabilirsiniz. Bu arada metin konusunda şu bölgeye de metin atabiliyor. Genelde pek çok kişinin göz ardı ettiği noktalardan biri burası. Buradaki metni kontrol etmeyi de unutmayın. Genelde burayı ter-, hani buradan dönmeyi tercih etmiyorum. Çünkü dışarıdan iki bölgede iki metin e, ve boss olduğu için genelde buraya gelmiyorum ama buraya dönerken bir göz atmanızı öneririm. Bu iç kısımda bir metnimiz var. Bu sefer içten döneyim. Ben genelde dönüşümü şöyle yapıyorum. Hatta içten dönmeyeyim. Normal rotasyonumla size göstereyim. Bu bölgemizde bir adet Arges, bir adet e, şimşekli metin olacak. Arges de şimşek ve ork işliyor. Polymorphs'a karşı çok daha güçsüz. Polymorphs kadar güçlü değil. Rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Şimşeğiniz varsa ufak bir şimşek. Zaten sürgünden çıktıysanız her halükarda bu bossları rahat bir şekilde dayanıp kesebilirsiniz. Köprüden geçemedim. Arges genelde şu bölgede çıkabilir. Bu bölgede yoksa birazcık daha ilerleyelim. Ben bu map, map'te bu bossları ve metinleri keserken genelde C H atmayı tercih ediyorum. Yani bulduysam eğer C H atıyorum. Bu içeride Arges yoksa bu Tam olarak ne olduğunu anlayamadığım bölgeye de gelebiliyor. Var mı? Yok. Evet. Arges kesmiş olabilirler. Genelde bu bölgede oluyor Arges. Tabi dışarı çıkıyor mu ondan eminim. Çok fazla çıkmıyor yani. Gelebileceği bölgeleri gezdik aslında ama belki gözümüzden gözümden kaçmış da olabilir. Çünkü Yıldırım Dağları'nı genelde sunucu başı dışında pek tercih etmiyorum. Şöyle ilerleyelim. Buradan çıktığımızda ise bir adet, evet, öfkenin metni var. Bu öfkenin metinleri neredeyse hani yüzde doksan oranıyla kutsama kağıdı atıyor. Yani her metin, hatta, hatta genelde her metinden alabiliyorsunuz. Çünkü üç eldiveniniz olduğu için yeni bir sunucuya başladığınızda neredeyse her öfkenin metninden, her Arges'ten, her poliden bir adet kutsama kağıdı alabilirsiniz. Şu metni hızlı bir şekilde keselim. Yıldırım Dağları diğer maplere göre biraz daha e, alan olarak geniş, e, boss sıklığı olarak ve metin sıklığı olarak bana kalırsa birazcık daha düşük. Çünkü yolları birazcık daha karmaşık diğerlerine göre. Sabit bir e, rotasyonda gidemiyoruz burada. Tabii sizin daha iyi bir rotasyonunuz varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz veya yanlış yaptığımı düşündüğünüz bir şey varsa hep beraber birbirimizi geliştirebiliriz. Yorumlara da bu konudaki fikirlerinizi bekliyorum. Metnimizi kestikten sonra da bu sağ kısımda bir adet metnimiz oluyor. Genelde şu kısma boss, boss bulunmuyor ama çok nadir belki kayabilir. Benim gördüğüm kadarıyla yok. Sonra topraklı bölgeye oyunun en zor bosslarından birine doğru ilerleyeceğiz. Cesaret pelerini aldık. Evet, kutsama kağıdımızı almışız. Hem cesaret pelerini hem kutsama kağıdı bana kalırsa güzel bir metin drop'u oldu. Şöyle ilerleyelim. Dun dun dun. Bu bölgemizde ise artık yaratıklar toprağa döndü. Diğer evet, bunlar topraklı slotlar. Şöyle içeri doğru metnimize bakalım ama metin var mı diye muhtemelen metin olmaması gerekiyor. Çünkü galiba üç metin ölüsü gördük zaten. E zaten arkadaşımız geldiğine göre metin yoktur. Burada doksan dört level. Zalim bir şekilde farm yapması genelde önerdiğim bir şey değil ama galiba C H ata ata metin farm yapıyor. Genelde yıldırımlı bölgede C H atmayı ben de tercih ediyorum. Topraklı bölgemize geldik. Topraklı bölgemizde ise bir adet boss'umuz, iki adet de metnimiz var. Şu bölgede metin yoksa Kral Voba'nın girişinde veya içerisinde bir metin oluyor. Şöyle Kral Voba'nın içerisine gidelim.
Ben beta map'inde düşük rehber, düşük rütbe farmını genelde tercih etmiyorum. Her ne kadar yüzde beş hasar arttırsa da bana kalırsa çok tehlikeli. Burada Kral Babamız var. Bu Kral Baba bu haritaların en zorlarından biri. Burada bir adet metin oluyor. Bu arada genelde Kral Baba'nın yanında olur bu metin. Sizi çok rahatsız eder. Eğer içeride yoksa bu giriş kısmında bir adet metnimiz var. Bu giriş kısmındaki metni içerisinin metni değil aslında. Bunun spawn alanı şu ilerideki metinle alakalı. Burada bu kayanın yanında bir metin görebilirsiniz genelde. Bu sefer ikisinde de yok. Belki kesilmiş olabilir çünkü çok fazla metin olması gereken noktada yok. Şöyle karşıya doğru, çünkü girişteki metin de yoktu. Evet, burası kesilmiş. Bu sağa da bakalım. Bu bölgede Kral Baba'nın yanında, şu az önceki yanında gittiğimiz kayada, bu Kral Baba girişinde genelde metin oluyor. Şu havuza da atabilir. Şurada böyle derin bir alan var. Vadi deniyor galiba bu, bu, bunun. Evet, ama metin varmış. Bir, tabii, tabii bazen de böyle metinleri gözümüzün önünde olmasına rağmen göremeyebiliyoruz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Şöyle şunu keselim. Ama bu bir metin. Hani burada üç metin olması ya da iki metin olması gerekiyorken bir metni bulabildik sadece. Bu da Voba girişindeki metin. İçerisindeki ve dışındaki metini muhtemelen kesti bir arkadaşımız. Şöyle hızlı bir şekilde bu metnimizi de keselim. Şöyle kırık delici ve saldırı hızı basalım. Birazcık daha hızlı olsun kesişimiz. Bu sefer e, zümrüt küpeye geçtim Yakut'la buff alıp. Çok azıcık daha hasarımızı arttırdı. İlerleyen dönemlerde beta rehberlerinin dışarısında yeni bir oyuncu eski bir sunucuya başladığında nasıl para kasabilir, nasıl farm yapılabilir şeklinde de birkaç video serisi fikrim var. İlerleyen günlerde belki bunlar üzerine çalışabilirim. Şöyle hemen droplarımızı alalım. Pek güzel bir drop atmadı bundan. Evet, beceri kitabı arttı. Burada şamanların artı yedi zırhını atıyor. Eğer bir şamanınız varsa bunu kullan, bunları farmda kullanabilirsiniz. Şöyle beceri kitabımızı alamadım çünkü hiç yerimiz kalmamış. Kusama attı. Tam böyle şaman artı yedi zırhı, şaman eşyası demişken yavaştan size genelde Metin'in çok çok fazla düştüğü bir nokta olan şu kayanın yanına götürüp bu videoyu da burada yavaştan sonlandıralım. Genelde bu kayanın etrafında oluyor Metin. Eğer burada yoksa zaten giriştedir. Bu Voba'nın ikinci ya da çıkış dediğimiz Voba'nın çıkışında oluyor. Burası muhtemelen kesilmiş. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Video ile alakalı yorum, öneri, tavsiye, eleştirilerinizi yorumlarda bekliyorum. Çok teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.